Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sütlü bir tatlı yapacağım. Kazandibi. Öncelikle malzemelerimi sayalım. üç litre sütümüz var. iki kaşık margarinimiz var. üç bardak toz şekerimiz var. bir buçuk bardak buğday nişastamız var. bir buçuk bardak pirinç unumuz var. Biraz pirinç, e, pudra şekerimiz, iki tane de vanilyamız var. İlk öncelikle tenceremize sütümüzü alıyoruz. Arkadaşlar sütümüzü koyduk tenceremize. Şimdi bir buçuk bardak buğday nişastamızı koyuyorum. Sonra bir buçuk bardak pirinç unumuzu koyuyorum. Ve daha sonra üç bardak şekerimizi ilave ediyorum. Ve bunları karıştırıyorum ilk başta. Sonra da iki kaşık margarinimizi de içine koyup karıştırdıktan sonra ocağımızın altını yakıyoruz. Arkadaşlar muhallebimiz oldu. Şimdi içine iki tane vanilyamızı ekliyorum ve karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel oldu. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olur, beğeni beğenirseniz çok sevinirim. Videoların devamı için. Şimdi ocağımızın altını kapatıp beklemeye alacağız. Arkadaşlar şimdi e, tepsimizin altını karamelini hazırlamak için tepsimize pudra şekeri döküyoruz. Şöyle her tarafına gelecek şekilde. Daha sonra bunu ocağımızın üstüne alıp yakacağız. Arkadaşlar tepsimizi e, ocağın üstüne aldık. Şimdi sıra sıra böyle e, pudra şekerinin erimesini bekleyeceğiz. Arkadaşlar e, pudra şekerimiz eridi. Karamelize oldu. Şöyle bir kaşık yardımıyla bütün tepsimizin her tarafına yayıyoruz.
Arkadaşlar şimdi muhallebimizi dökeceğim tepsinin üstüne iki kepçe kadar. Onunla da tekrar pişireceğiz ocakta. Şimdi bunun içine tepsimize güzelce yayacağız. Arkadaşlar muhallebimizi de döktük. Şimdi tekrar aynı işlemi yapacağız. Onunla birlikte kaynayacak karamelle. Arkadaşlar bu tatlımızın püf, bir püf noktası var. E, Karamelle muhallebimizi böyle pişirirken iyice birbirinin içine geçmesini sağlıyoruz ki e, tatlımız güzel çıksın. Arkadaşlar geri kalan muhallebimizi de artık tepsimizin üstüne dökeceğiz. Şimdi şöyle. Arkadaşlar bütün muhallebimizi döktük. Dışarıda bir saat böyle e, sıcaklığını gitmesini bekleyeceğiz. Daha sonra buzdolabımızda dört beş saat soğumasını bekleyip daha sonra servis yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden afiyet olsun hepinize.